Sevgili öğrenciler merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Ali Bilik. Arkadaşlar, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile birlikte fen müfredatı da değişmiş bulunmaktadır. Ee, bu yıl beşinci sınıflara yeni fen müfredatından konularımızı işlemeye çalıştık. Ee, bundan sonraki yıllarda kademeli olarak altı, yedi ve sekizinci sınıflarda yeni fen müfredatıyla devam edeceğiz. Ama bu yıl sadece dediğim gibi beşinci sınıflara yeni müfredata başladık, anlattık arkadaşlar. Şimdi yeni kitabınızı incelediğimde e, yani geçmişte olan geleneksel e, eğitim yanı sıra e, bilgiyi sizin bulmanızı sağlayan, amaçlayan bir yöntem seçilmiş arkadaşlar. Bunun içinde kitabın içerisine çok fazla istasyon yerleştirilmiş. Yani e, bilgiyi size buldurmaya çalışan istasyonlar. Bunlar e, pekiştirme istasyonlarıyla da desteklenmiş arkadaşlar. E, şimdi ben size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle beşinci sınıf birinci üniteye baktığımızda gökyüzündeki komşularımız ve biz ünitesini görüyoruz. Burada birinci bölümde güneşi ve özelliklerini işleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra e, ayın özelliklerini işleyeceğiz. Ve daha sonra dünyanın içinde yaşadığımız dünyanın özelliklerine de bakarak e, bu üçünün hareketlerini göreceğiz. Ve bu üniteyi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Öncelikle Güneş yaklaşık beş milyar yıl önce oluşmuştur. Yaklaşık olarak böyle e, bir öngörü var arkadaşlar. Güneşin geometrik şekli küreye benzer. Yani dairesel bir şekle sahip. Tıpkı dünya gibi katmanlardan oluşur arkadaşlar. Burada da katmanlara baktığımızda en içten dışarıya doğru çekirdek küre, ışık küre, renk küre ve taç küre olmak üzere katmanları var. Şimdi çekirdek küre dediğimiz gibi en içte bulunuyor arkadaşlar. En iç kısmı, yani çekirdek kısmı. Buranın sıcaklığına baktığımızda on beş milyon santigrat derece yaklaşık sıcaklığa sahip. En dıştaki katmana baktığımızda da taç küremiz var arkadaşlar. Burada da yüzey sıcaklığı, yani burası altı bin santigrat derece sıcaklığa sahip. Şimdi güneş gazdan oluşuyor arkadaşlar. Gazsal bir yapısı var. Ee, ve e, bu yapısına baktığımızda büyük çoğunluğunu hidrojen gazı oluşturuyor. Yani yüzde yetmiş civarında hidrojen gazı var arkadaşlar. yüzde yirmi sekiz helyum ve yüzde iki de diğer gazlar bulunuyor. Oksijen, azot ve karbon gibi gazlar arkadaşlar. Şimdi bu zaten hidrojenin e, enerjisi tepkimelerden geliyor arkadaşlar. Hidrojen helyuma dönüşüyor çekirdekte oluşan tepkimelerde. Burada önemli olan ısı arkadaşlar. Yani e, şöyle soru soruluyor. Acaba bir gün güneş e, bu e, Özelliğini kaybeder mi? Enerjisini kaybeder mi gibi sorular soruluyor. Evet, kaybedebilir. Çünkü bu tepkimeler son bulduğunda, yani hidrojenin helyuma dönüştüğü tepkimeler son bulduğunda bu enerji kaynağı da ortadan kalkacaktır. Ama hidrojenin helyuma dönüşme tepkimesinde e, tepkimeye, tepkimeye en çok katkı sağlayan ısı arkadaşlar. Yani ısısı var olduğu sürece bu tepkimeler devam edecektir. Şimdi yapısında sıcak gazlar bulunur dedik. Yani güneş orta büyüklükte ve orta sıcaklıkta bir yıldızdır arkadaşlar. Yıldız. Evet, güneş dünyadan çok daha büyüktür. Ancak çok uzakta olduğu için e, küçük gözükmektedir. Bunu günlük hayatta şu şekilde deneyebiliriz. Mesela siz bir araçtan indiniz. Araç yoluna devam ediyor. Siz olduğunuz yerde bekliyorsunuz. Aracın gittikçe küçüldüğünü görürsünüz. Küçük gözüktüğünü fark edersiniz arkadaşlar. Ya da e, okuldan arkadaşınızla birlikte çıktınız. E, yürümeye başladınız. Ve siz dediniz ki bir deney yapalım. E, ben durayım, sen devam et. Sonra arkadaşınız belli bir mesafe kat edince e, giderek küçüldüğünü, gözden kaybolmaya yakında nokta şeklinde göründüğünü görürsünüz arkadaşlar. Yani bizden uzaklaşan cisimler olduğundan küçük görünür arkadaşlar. Şimdi güneşi dünya ile kıyaslayacak olursak büyüklük açısından içerisine yaklaşık bir milyon üç yüz bin adet dünya sığabilir demişiz. Yani kıyaslama açısından bu derece büyük bir yapı arkadaşlar güneş. Güneş ışınları yüksek enerjilere sahip olduğu için bakarken e, direkt çıplak gözle bakmamamız gerekiyor. E, peki ne yapacağız? E, koruyucu gözlük, yani filtreleri kullanmak zorundayız arkadaşlar. Yoksa gözümüze ciddi zararlar verebilir, kalıcı hasarlar bırakabilir. E, bir not düşmüşüz arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi. Güneşe en fazla yaklaşan uzay aracını yazmışız. iki bin on sekizde uzaya gönderilen bu aracın adı Parker uzay aracı arkadaşlar. Bu güneşe en fazla yaklaşan uzay aracı. Biliyorsunuz biraz önce de bahsettik. Güneşte çeşitli tepkimeler var ve enerjisini bu tepkimelerden alıyor dedik. Bu tepkimelerin gerçekleşebilmesi için de yüksek ısı gerekiyor dedik. Güneşte de bu ısı mevcut. O yüzden her araç güneşe fazla yaklaşamıyor. Özel tasarlanmış olması gerekiyor arkadaşlar. Çevresine ısı ve ışık yayan gök cisimlerine yıldız denir. Evet, burada güneş de bir yıldız dedik. Çünkü ısısı da var, ışığı da var. Ee, ısısını günlük hayatta hissediyoruz, dünyamızı ısıtıyor ve ışık da aynı şekilde gündüzleri dünyamızı ısıtıyor ya da bulunduğumuz yarım küreye göre ısıtıyor, ışıyor, ışık da saçıyor diyebiliriz. Ee, şimdi güneş de dünyaya en yakın olan yıldızdır arkadaşlar. Yani yaklaşık mesafesi yakın dediğimiz sizi yanıltmasın. Yani yüz elli milyon kilometre mesafe var güneşle dünya arasında yaklaşık olarak arkadaşlar. Tabi bu e, yaz ve kış aylarında e, değişiyor mesafe olarak.
Dünya güneşin etrafında dolanır. Isı ve ışığından faydalanır dolanırken de arkadaşlar. Şimdi dolanma nedir hocam diyecek olursanız, dolanma e, cismin başka bir cisim etrafında yaptığı harekete biz dolanma diyoruz. Peki hocam bundan başka bir hareket mi var? Evet var. Dönme hareketi arkadaşlar. Dönme hareketi dediğimizde cismin kendi ekseni etrafında yaptığı harekettir. Ama burada dediğimiz gibi dünya güneşin etrafında dolanarak ısı ve ışığından faydalanıyor. Bulunduğumuz yarım küreye göre de bunu değerlendiriyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi güneşin yüzeyinde e, çeşitli soğuk bölgeler var. Biz bunlara güneş lekeleri diyoruz arkadaşlar. Ve güneş lekeleri e, Galilei'nin yaptığı bir deney sonucunda e, işimize yarıyor arkadaşlar. Bu deneyi de şu şekilde yapıyor. Teleskobun ucuna bir e, kağıt yerleştiriyor ve bu kağıdı gözlemlediğinde farklı zamanlarda bu lekelerin aynı bölgeye doğru kaydığını gözlemliyor. O zaman diyor ki e, bu lekeler diyor e, kayıyorsa e, güneş dönüyor. Demek ki sabit değil. Eğer dönmeseydi lekeler aynı yerinde kalırdı. Döndüğü için diyor ki e, güneş saat yönünün tersine dön, dönüyor diyor. Saat yönünün tersine döndüğünü bu şekilde kanıtlıyor değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. E, ay ve özelliklerini işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.